Şimdi kısa vadede ne yapacak yatırımcı? Buralardan pozisyonlandıysa, kar cebe yakışır diyorsa, aradaki makas da uygunsa artık yavaş yavaş bir miktar pozisyonlarında gramlarını bölerek, yani 100 birim pozisyonunu bölerek karı alabilir. Çünkü gelebilecek haber akışları dolar TL'deki hareketi etkileyebilir. Daha önce gördük biz bunu. Şuradaki hareket de onu gösteriyor zaten. 1060'tan aşağı yönlü o 600'lere kadar geri çekilme, dolar TL'nin geri çekilmesine bağlı geri çekilme. Hani dolar TL'de geri çekilme öngörüyorsak haber akışına bağlı, o zaman karı alarak gidelim. Ama böyle bir öngörümüz yok. Dolar TL'deki pozisyonun belli bir seviyede yukarı yönlü olduğunu düşünüyorsak o zaman 1058, 1135 hatta daha üzeri bir perspektif mümkün kısa vadede. Ama orta ve uzun vadede bana göre her geri çekilme anlamlı alım fırsatıdır ve pozisyonlarda muhakkak portföylerde pozisyon olarak altın, gram altın olarak yerini almalıdır.